Herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, beni de soracak olursanız teşekkür ederim. İyiyim. Şu anda yürüyüşe çıktım. Öbür köyden Suzi'yi tanıyorsunuz. Suzi de gelecek. Beraberce bu ormanlarda yürüyeceğiz böyle. Arkadaşlar geçen hafta bura, bugün de soğuk. Geçen hafta kar yağdı. Çok soğuktu. Bizim buraya kış erken geldi. Şimdi Suzi'ye doğru giderken şu pelin otlarının son halini göstereyim dedim. Geri dönüşte ben bunları alacağım arkadaşlar. Artık bak soğuk bile vurmuş aşağılarını. Bu bu şekil alınır, eve konulur bağlanıp evdeki kötü enerjiyi yok edip güzel enerji veriyor. Bak şu iyice solmuş arkadaşlar. Bunu hemen almam lazım benim. Bunları tanıtayım dedim. Bunu mesela kış geldiğinde böyle üşüyorsunuz. E, burun, bur, insanın burnunun ucu üşüyor, ayakları üşüyor. Bundan bir bardak çay içince üşüme bitiyor yani. Siz farkında olmadan vücudu tamir ediyor. Aşırı şifalı bir bitki bu pelin otu. Ve şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu altın başak otu görüyorum. İşte bu şey sığır, sığır kuyruğu bu gördüğünüz. Neyse altın başak otunu tanıtayım. Sığır kuyruğunu daha önce tanıtmıştım. Çok şifalı bir bitki. Yani şu gördüğünüz. Evet arkadaşlar unutmuştum. Sepetimi de aldım. Şimdi mantar zamanı. Her şey sürpriz olacak mantar bulursak. Şimdi ben bu şirike rastling bulmayı düşünüyorum. Yani küme cincelesi bulmak istiyorum. Yani şimdi onun zamanı. Yaprak döken ağaçların dibinde oluyor, yolun kenarlarında oluyor. Orman yollarının kenarları temiz arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyim? Tam çörek mantarı zamanı ama çok soğuk olduğundan dolayı olmaz. Kanlıca zamanı, rusula zamanı. Bir bakalım hangi tür mantarlar bulacağız. Evet, ormana girdik. Tazecik bir toyblon buldum. Gelsin sepetime. Yani toyblon dediğim rusula. Kanlıcanın da zamanı. Bakalım çıkmış mı? Aslında bu sene o kadar yağmur yağdı, o kadar yağmur yağdı. Her taraf dolması lazım. Yani yağmur yağdı, sıcak oldu. Yine yağmur yağdı ve kış geldi, soğuk. Buz gibi. Dün buz tuttu her taraf arkadaşlar. Biraz ondan önceki günde kar atıştırdı. Yüksek yerlere çok kar yağmış. Bu neymiş? Bak burada bir mantar var. Neyse. Ben bakayım. Eğer bulursam yine çekerim. Evet, kahverengi bovis buldum. Sağlam görünüyor. Sepetime gelsin.
Böyle mantar olmasa bile bu ormanın içinde gezmek çok dinlendirici, temiz bir havası var. Burada bir mantar var, bakayım. Bu da rusula galiba. Bu da lezzetli bir mantar. Bunu da alayım. Evet. Hiç kurtlu falan değil. Soğuklar da onu etkilememiş. Orada bir tane var. Başka şurada bir tane daha rusula var. Cincile. Evet, yola çıktık. Bayıra yukarı çıkıyor. Tepeye çıkacak çünkü. Arkadaşlar. Şimdi yolun kenarında bir de ormanda bulacağınız mantarlar bunlar. Ay.
Ayten ne diyor çok.
Böyle bulursanız
Şuradan selam göndererek de yürümek istiyormuş.
gelsin.
Ama cesaret edemiyorum diyor.
Ayten sen de gel canım.
Düz yolda giderseniz diyor.
Ha, düz yolda gideriz onun için, gelsin.
Korkuyor. Onu bir gün götürelim diyor.
Ya ya şey önemli değil yani, hep dağlara çıkmamız gerekmiyor. Arabayla çıkarız, o Klipenek'e götürek onu.
Yok diyor şey. Hevesleniyorum.
Klipenek çok güzel. Oraya giderse hep gelir.
İşte hepsi hevesleniyor da
He, oraya gidince hani uçaktan e, yere bakmış gibi oluyorsun ya. Güzel oluyor Ayten.
cesaretlenmek lazım.
Seni Klipenek'e götürelim, orada düz. Çok az yürürük. Sen nereden dönek dersen döneriz. Ayten gel sen de. <laughs>
Şey, Meryem'e söylüyor, korkuyor.
Ha Meryem. Evet Meryem sen de gel. Gelmek isteyen herkes gelsin.
Tamam, onlar bir gün düz yolda gidelim.
Ya ama ormanın şey tepelere, yo, tepelere çıkaralım arabayla.
Orman içinde düz yolda yani.
Çok beğenirler. Ay. Ama yokuş çok faydalı biliyor musun?
Kim toplayacak?
Ya o bu sene şey salata mantarı senesiymiş. Bunu böyle yıka temizle. Aynı laks gibi ekmeğin arasına koy koy ye.
Ha. Ha, şey gibi.
Yani pişirilmeden.
Şinekki gibi.
Hmm, evet. <laughs> Şinekke gibi değil ki.
Onun gibi.
Aa, yok laks gibi. Böyle. Böyle şey gibi. Ha, bu şekil. Böyle bu şekilde hemen şimdi yiyebilirim. Mineral deposu yani aslında korkmayacaksın bundan.
Vereyim sana.
Bir tane ye. Benim bıçağım var aslında. Bir tane ye. Jel gibi kız. Hafif böyle mantar tadı var. Öyle bir kötü bir tadı falan yok. Bu yeter bana. Şimdi sepetimin içinde oldu. Salata mantarı ve rusula bulduk. Bakalım daha hangi tür mantarlar bulacağız. Yolumuz çok uzun. Tepelere çıkacağız.
Ya. Milleti kandırıyor. Bak şimdi kapıda düştü. Tamam.
Aslında şurada da var da. Dün çok soğuktu ya. Artık ne bileyim.
Karşısında gördüm hepsini.
Ha?
Gördüm mü sen? Ne? Cibilek miydi?
Şey, cincil, cincile var mı?
Cincileyi.
Nerede? To- böyle toplu ya da şey rusula mı?
Bilmiyorum bak. Küçücük bir, bir tane gördüm.
Ha, cincile aslında buralarda oluyor. Şimdi yukarı çıkınca orada da buluruz.
Bura bize ait.
Bura size ait.
Yani.
E bura Rahim Bak'a ait değil mi?
Lek. Hı hı.
Hmm. Ha, burada da var salak mantarı. Bunun da var.
Anne.
Böyle çiçek gibi. Yumuşacık. Ha, buraların
Ama tadı hoşuma gitmedi tadı.
mantar tadında ama hiç yemediğin için böyle korkarak yedin galiba.
Bilemiyorum.
Onu aslında hazırlayacağım. Peynir koyacaksın ekmeğin üstüne. Bunu koyacağım. Ondan sonra biraz tuz atacağım. Dolu şey yapmış.
İnsan ya.
He he dolu paramparça etmiş.
Seninle ormanda.
Ya.
O zaman yapmış.
Evet hep kırmış hep. Nasıl nasıl yağdı ama nasıl?
Benim yapraklar da aynı olmuş.
Şuna bak paramparça etmiş yapraklar. Şimdi Suzi ile ikimiz yürüyor bugün.
Hep eledim.
Suzi ile şimdi Suzi şuradan yukarı çıkacağız. Şu dağın tepesine. Çok zor bir yolumuz bizi bekliyor. Bura mıydı bakayım?
Benim oğlan soruyor, anne ne diye dedim. Karşı dağ tepesine.
He şura he he bura bak işaret.
Bura mı?
Bura herhalde. Gel öbür taraftan geliniyor da aynı yere gidiyor bence.
Vay.
Aha burası. Tamam buldum gel. Şimdi buradan bu yukarı yokuşu bir güzel tırmanacağız.
Aha işaret var ya.
Ayten gelirse onu buralara getirmek. Onu ben Klippen'e götürürüm. Düzgün gene yürürüz.
O da heveslenmiş bir şey var.
E gel Ayten sen de gel. Suzi şurası biraz tehlike. Senin gerçi değneklerin var. Şurası tehlike.
Göreyim de.
Yok ben yavaş yavaş çıkarım. Şöyle. Bura kayıyordu biraz kum atmışlar. Çok dik yani duvar gibi. Şuraya geçtim tamam bak şuralara bak nasıl tehlike. Hele şura. Ay. So. Oh my God. Kurtardık sayılır. Oh.
Çıktık arkadaşlar. Zor güç çıktık. Ha, burada bir toyblon daha var. Çok güzel bir toyblon. Bunda sepetime gelsin. Artık beğenmediğim toyblinleri alıyorum. Çünkü bu sene havalar şartları yüzünden mantarlarımız pek yok. Bu da sütlü mantar arkadaşlar. Bu yenmiyor. Böyle sütlü. Görüyorsunuz. Zehirli de değil. Ama acı. İşte böyle o süt akıyor, görüyorsunuz. Göstereyim diye kopardım. Geyik mantar ismi. Bak şu oturağa da oturabiliriz. Güneşe mi oturalım? Şuraya mı oturalım?
Fark etmez.
Şu güneşe gidelim. Zaten çok sıcak değil, soğuk bile. Bugün şansımıza güneşli, yarın yine fırtına, yağmur. Ay. Çok güzel yapmışlar bak ağaçtan, görüyor musun? Buraya oturalım. Bu da şey, bunların isasını süslemişler böyle. Sukulentleri ekmişler. <laughs> Çok iyi. Buraya oturak, burada bir çay içelim şimdi. Ben iki tane fincan getirdim. Böyle hangisini istersen. Ha, bunu al. Bunun içinde yeşil çay var.
Ormanın.
Hmm. Suyun var mı? Şunda su mu var?
Hı hı.
Şunu bir çalkayayım dur.
Şey.
Bu benim tabağımı alayım dur. Şimdi çatalımız yok.
Ay, ama çok ay.
Çok ne? Tuzlu mu? Yok yok, şey oldu.
Peçete verdim mi sana?
Var burada. Benim de var mı? Ha, ben vereyim sana bak.
Ya benim var yok.
Şu kapatayım artık.
Ay, çok suyu rengi gitti yani.
Hmm. Ah, çok güzel. Öyle bir soğuk, öyle bir soğuk. Güneş de doğdu. Güneş biraz ısıttı.
Üşümedi mi şey?
Sen çok kibar birisin maşallah. Şey de getirdim bak çatal.
Nasıl yiyecek? Elimizle yaprak olabilir.
He, daha da öyle.
Ama yaprağı yiyebilir de bunu nasıl yiyeceğim?
He.
Baban beğenecek misin? Ekmek vereyim mi? Yürü.
Ama yarım.
Niye?
Yemem o kadar.
Kapat şu şeyi.
Az olsun. Teşekkür ederim. Şöyle ekmeğiyle sokum yapalım. Böyle bandıracağım sarfına. Sonra yiyeceğim. Hmm. Da al. O, o çöp de senden düşmediyse bile al, boş ver. Evet, yediğimiz çöpleri de burada köpekler için konan bir çöp torbası var arkadaşlar. Yani o köpekler için.
Köpekler kimde? Hayır.
Orada yani buraya eğer köpeğinizi diyor getirir burada gezdirirseniz oradan laylon torba var, onu alıyorsun.
Aha. Ha, ben görmedim ya.
Ya üstü çöp zaten, altı torba var. Bak o torbanın içine koyabilin onu. İşte böyle şu torbaya şey koyuyor köpekler için.
Onlar
Aha şu torbaya aslında buna bir şey konmaz biliyor musun? Çürütüyor içindekini. Şurada çöp atıyor. Hmm, şimdi oldu. Duamızı temiz tutalım. Şimdi şu yeşilliğe doğru gidelim.
şuna.
Biraz şipis ve egerlik de toplamak istiyorum.
Buraya dökmüşüm.
Evet arkadaşlar. Bahar gelmiş gibi burada bütün bizim yenebilecek bitkilerimiz böyle gördüğünüz gibi hep tazelendi. Her geldiğimde ben biraz topluyorum. Şu şipis ve egerlik o kadar faydalı, o kadar faydalı ki arkadaşlar. Karnım ağrıyordu. Sabah böyle iki üç dal attım, çayını yaptım, içtim. Şimdi hiç karnım falan ağrımıyor. Aşırı derecede şifalı bir bitki arkadaşlar. Bunu her türlü tedavide kullanabilirsiniz. Mayasır hastalığı mı dersiniz? Şekeriniz varsa şeker hastalığına çok iyi. Yemeğin üstüne bir bardak çay içersiniz ya da çiğneyip yutarsınız. Şişkinliği alıyor. Her videolarımda söylüyorum. En şifalı bitki bu ince sinir otu arkadaşlar. Ha, buraların dolusu var. Bana lazım. Biraz toplayacağım. Evet. Eğer ishalsanız ishalı durduruyor. Kabızsanız kabızı çözüyor. Mide hastalıklarına çok iyi. Midede böyle şişkinlik falan varsa alıyor. İşte böyle. Bundan alayım sepetime biraz.
Görüyor musun? Bu çiçek Herbstzeitlos ismi. Herp, Herbst yani sonbahar belirtisi oluyor herhalde. Ee, Türkçesini bilmiyorum. Aşırı derecede zahir, zehirli. Aşırı zehirli. Yani çocuklar falan bilmeden yese öldürür. Ama çok güzel.
Çiğ demedi.
Ne sonbahar çiçeği. Ha, buraların dolusu var. Ağustos'un on beşinden sonra açar. Sonbaharın geldiğini bilirsin.
Burada çok ama.
Ha, çok var. Çok çayırların dolusu. Harika. Arkadaşlar bunlar da yemlik. Yemlikler de çıktı. Yemlik yemek istiyor mu Suzi? Bak sen Suzi, yemlik dolu.
Toplayıp bura temizdir.
Temiz temiz. Aslında buraya tam toplamaya gelelim.
Bıçağım var. Gelene kadar da kar yağar.
He, kar yağacak zaten yine.
Ya, ama yağmış falan dün.
Yok yağmış canım, Münih'e falan yani yarım metreye geçmiş de bizim buraya sadece azıcık attı.
Ondan sonra
Arkadaşlar bura hep yemlik dolu. Biz şimdi toplayıp yiyerek gideceğiz. Hep gördüğünüz bu çayır değil. Yerdekiler hep böyle yemlik.
ekmek, ekmek de var.
Yemlik yani bu nasıl, nasıl dokuzuncu ayın sonuna doğru yemlik.
Ben bol çıkacağım
Bak dolu dolu görüyor musun? Taze taze hem de. Aha.
Şimdi göremedim.
İyice bakarsan görüyorsun. Daha yeni çıkmış.
Ama çok
Küçük he. Ha, burada da var. Çok küçük, çok var ama. Çok. Yani eğer kar yağmazsa bayağı toplanır haftaya. Bir yemeklik toplayabilirim. Evet, çayırın içinde çayır mantarı da büyümüş. İşte böyle yerinde dursun küçücük. Yemlik arkadaşlar. O kadar lezzetli ki bahardan daha güzel. Suzi çok topladı. Suzi topluyor hala. Ama biraz küçükler, biraz büyümeleri lazım. Şöyle. İşte gördüğünüz gibi yemliklerimiz çok büyümüş. Ha, burada var. Yani ot yerine yemlik var burada. Burası çok temiz. Şurada var. Evet, işte gördüğünüz gibi bu yemlik.
Arkadaşlar ben rayhe buldum. Vallahi bunu buradan alayım. Evde bir inceleyeyim ben bunu.
Ya bu nasıl?
Bu şey şifalı mantar ama çürümüş. Çantama gelsin.
Keksi gibi duruyor bir şey var ya.
He şey rayha. Ya da koysam mı tohumu dökülse. Kararsız kaldım şimdi. Solmuşlar. Şey dul dul e, yok yok bal kadın mantarıymış bu.
Ay.
Soğuktan ölmüş. Bir de bal kadın mantarı var.
Ya.
Hmm, bak. Ama haftaya hava güzel olacak. Bence buralar hep mantar dolacak. Ha? Orada da mı var? Neyse o kalsın. Şuradan gidelim. Şimdi kanlıca yerine doğru yürüyek. Yo, o kırlangıç, o kırlangıç kakası ama bu orman terası.
Ha.
Bak. Aha burada var. Gel bir yemek istiyorsan göstereyim.
Temiz mi buralar?
Ya bura temiz. Gel.
Nereden biliyorsun ya?
Ha bak bak. Yaban teresi aynı gerçek tere gibi. Gene acı. Al. Al bu. Bu da kokmuş e, turna kakası şu da. Bu da yenir. Çok güzel. Bak şurada orman.
Topladıydık. O muydu?
He, turna kakası. Harika tadı var.
Neyse. Biraz da
Ha bu da. Evet arkadaşlar, birkaç tane bayfus alacağım. Pelin otu. Eve koymak için gördüğünüz gibi bunlardan böyle alacağım. Evet bu kadar aldım. Pelin otu aldım. Gold root aldım arkadaşlar. Bunları bugün götürüp. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Ömürleriniz güzel olsun. Bugün sizinle yürüdük. Gördüğünüz gibi bu otlardan da topladım. Pelin otu. Birkaç tane de mantar buldum. Çok güzel bir yürüyüş oldu. Bugün hava güzel. Ama yarın yine soğuk ve yağmurlu olacak. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Kanalımda kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim.